Bak babamla konuştuk. Ceza kesmeyecek onlara.
Ben bugüne kadar babandan hiçbir şeyi saklamadım Naime. İlk defa bugün benim elimi dilimi bağladın Naime. Ona doğruyu söylemediğim için kahroluyorum. Hünkârım.
Babacığım.
Hatice ve Kemalettin'le alakalı hükmü ben size söyleyeyim istedim. Cezalarını kestim.
Affetmediniz mi?
Evvela aralarında bir münasebet olmasına rağmen bu hakikati bize söylememişler. Haklarında verilen hükme razı gelmeyip firar etmişler. Abdülkadir'in dur ihtarına uymayıp onu yaralamışlar. Ve en mühimi kızımın canına kastedip onu zehirlemeye çalışmışlar. Sizce affedilmesi mümkün mü?
Ne ceza verdiniz?
Sen bugüne kadar onların öldürülmesini istemedin mi?
Öldüler mi?
Başından beri en ağır cezaya çarptırılmasını isteyen siz değil miydiniz? Niçin üzülüyorsunuz peki?
Naime'yi zehirleyen onlar değildi.
Naime'yi onlar zehirlemediyse kim zehirledi?
Kendisiydi hünkârım.
Ben yaptım babacığım. Ben yaptım.
Ve bunu bana şimdi söylüyorsunuz öyle mi? Size tek korkumun hakka girmek olduğunu söylemiştim. Siz bunu bile bile hakikati benden gizlediniz, öyle mi?
Hünkârım affedin. Affedin bizi.
Ben Hatice ve Kemalettin hakkında yanıldığımı sanıyordum. Lakin şimdi görüyorum ki sizin hakkınızda yanılmışım. Neyse ki size itimat edip hatalı bir hüküm vermedim.
Nasıl yani? Ölmediler mi?
Ölmediler. Ölen sadece size olan itimadım.